Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İYİ Parti'de Ümit Özdağ krizi, partisinden istifa etti. Değerli izleyenler, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci tur oylamasında Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini bildirdi. Kararın ardından İYİ Parti'de istifa haberleri gelmeye başladı. Osmaniye'nin Cevdetiye Belediye Başkanı Mehmet Özer, partisine tepki olarak İYİ Parti'den istifa etti. Özer'in istifasının gerekçesi daha önce İYİ Parti hakkında hakarete varan açıklamalarına rağmen Ümit Özdağ'ın masaya oturulmasından kaynaklandığı öne sürüldü. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.